Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ağaçlar meyvelerini vermeye başladı. Uzanamadığınız yüksek dallardan bu meyveleri toplamak için basit ve maliyetsiz bir şekilde pet şişeden iki farklı özelliğe sahip meyve toplama aparatı yaptık. Bu aparatlarla her türlü meyveyi toplayabilirsiniz. Bu iki farklı el yapımı meyve toplama aparatı nasıl yapılır? Gelin birlikte izleyelim. Meyve toplama aparatının ilkini yapmak için 1,5 litrelik bir pet şişe kullanacağız. Öncelikle pet şişenin keseceğimiz yerlerini işaretliyoruz. Daha sonra ocakta ısıttığımız bir bıçak yardımı ile işaretlenen yerleri kesiyoruz. Şu an kestiğimiz üçgen alanı toplayacağımız meyvenin büyüklüğüne göre daha da geniş yapabiliriz. Şu an kestiğimiz alan ise meyvenin dalının takılacağı yerdir. Pet şişenin ortasına doğru kesim yerini daraltıyoruz. Şişenin en sağlam yeri olan ortasına doğru ince bir kesik atıp bırakıyoruz. Bu en son kesik attığımız, yani merkez en sert olan yer dalı koparacağı yerdir. Meyvenin dalı bu merkeze doğru geldiğinde takılıp kalıyor. Kurtulma şansı yok. Şişeyi aşağı çektiğinizde meyvenin dalı kopacak ve meyve şişenin içine düşecektir. Şişenin son hali bu şekildedir. Şimdi gelelim sopanın montajına. Şişenin ağzı biraz geniş olduğundan bir bant yardımı ile sopanın ağız kısmını kalınlaştırıyoruz ki pet şişe sabit kalsın. Matkap yardımı ile pet şişeyi sopaya sabitleyeceğimiz bir vida deliği açıyoruz. Ve şişeyi sopaya sabitliyoruz. Aparatımız hazır. Şimdi meyve toplamaya başlayabiliriz. Nasıl çalıştığını göstermek için bir örnek verelim. Eriğin dalı kesik olan dar alana girdiğinde takılıp kopuyor.
Şimdi de daha büyük meyveleri toplamak için ikinci aparatımızı yapalım. Bu 5 dişli meyve kapanını yapmak için 2,5 litrelik kola şişesi kullanacağız. Dibine yakın olan bu eğimli kısım katlanmayı sağlayan bölge olacak. Burayı işaretliyoruz. Meyveyi tutup koparacak dişleri ayırmak için bu göstermiş olduğum yerlerden keseceğiz. Önce işaretleyelim. İşaretlenen yerleri dikkatlice kesin. Şişenin dip kısımları sert olduğundan falçata ile kesemezsiniz. Isıtılmış bir bıçak ile kesikleri tamamlayabilirsiniz. Meyve tutacak dişlerin açılmasını sağlayacak ipleri bağlamak için en tepedeki yerlere delik açacağız. Buraları işaretleyin. Dişlerin en son katlanacağı yerlerden de ip geçireceğimizden denk gelen yerleri de işaretleyin. Şişe içerisindeki iplerin çıkış yerlerini de işaretleyin. Yukarıdaki deliklerle aynı hizada olsun. Havya ya da ısıtılmış bir tornavida yardımı ile işaretlediğiniz yerlere delikler açın.
İpin deliklerden rahat geçmesi için ipin ucunu çakmakla ısıtıp sertleştirin. Delikten geçirdikten sonra kalın bir düğüm atın ki ipi çektiğinizde delikten çıkmasın. İpi şişenin boyunu 30-40 santimetre geçecek kadar uzunlukta kesin. Kestiğiniz ucu da ısıtın ve diğer deliklerden de geçirin. Aynı şekilde diğer ipleri de bağlayın. Tüm ipler bağlanıp deliklerden geçirildikten sonra meyve toplama aparatımız neredeyse hazır. Altta uzun bıraktığımız iplerin uçlarını eşit şekilde birbirine bağlayın. Yüksek dallara ulaşmak için sopaya ihtiyacımız var. Bunun için şişenin ağzına uyacak bir sopa bulun ve sabitleyin. Meyve toplama aparatımız düzgün çalışıyor mu? Kontrol edelim. Meyve toplama aparatımız gayet düzgün çalıştığına göre ipin boyunu uzatıp ağaç tepelerindeki meyveleri toplamaya çıkabiliriz.
Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı ve zili aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.